Hepimiz doğuştan güçlü bir araca sahibiz. Empati. Doğru kullanıldığında empati, insanların ruh hallerini görmemizi, davranışlarını öngörmemizi ve dirençlerini yumuşatmamızı sağlar. Ancak bu güç çoğu kişide öz merkezcilik yüzünden körleşir. Gerçekte hepimiz narsistiz. Sadece bazıları uç noktaya daha yakındır. Hayattaki görevimiz bu öz sevgiyi inkar etmeden onu dışarıya yönlendirmeyi, yani empatiye çevirmeyi öğrenmektir. Aynı zamanda çevremizdeki zehirli narsistleri erken fark etmeli ve onların dramlarına kapılmamalıyız. Bugün İnsan Doğasının Yasaları kitabının narsizm bölümünü konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. İnsan, varoluşunu başkalarının ilgisine borçlu sosyal bir canlıdır. İlgi görmediğimizde kimliğimiz erir, kendimizi değersiz hissederiz. Herkesin ilgiye aç olduğu bir dünyada bu kaynağı paylaşmak kaçınılmaz bir rekabete dönüşür. Bu nedenle çoğumuz erken yaşlarda kendimize bir özimge oluştururuz. Bu içsel benlik, yalnız kaldığımızda bizi rahatlatan, değerli olduğumuzu hissettiren bir termostat gibi çalışır. Bazı insanlarsa çocukluklarında bu sistemi kuramaz. İki aşırı durum buna sebep olur. İlki, aşırı ilgisizlik ve terk edilme, İkincisi, aşırı ilgi ve boğucu ebeveynlik. Her iki durumda da kişi tutarlı bir benlik geliştiremez ve sürekli dışarıdan ilgi arayarak kendini tamamlamaya çalışır. Bunlar aşırı narsistlerdir. Aşırı narsist, ilgi görmediği her an çöker. İçten kırılgandır, dıştan kibirli. Hakareti kaldıramaz, eleştiriyi kişisel saldırı olarak görür ve öfkeyle tepki verir. Paranoyi, kurban rolü, dram yaratma ve kontrol etme arzusu baskındır. İlişkilerinde insanları benlik nesnesi olarak görür, yani kendi uzantıları. İlginin başkasına yönelmesi tahammül edemeyeceği bir ihanettir. Böylece partnerleri, arkadaşları, hatta çalışma ortamları bile kaosa sürüklenir. Başarılı olabilen tek aşırı narsistler, enerjilerini belirli bir hedefe yönlendirebilenlerdir. Karizmatik liderler, manipülatif girişimciler, diktatör ruhlu CEO'lar. Ancak içsel istikrarsızlıkları eninde sonunda çevrelerine de yansır. Kurduklarını yıkar, başarılarını kendi elleriyle sabote ederler. Yelpazenin orta ve üst kısmında kalan çoğumuzsa işlevsel narsistleriz. Kendi benliğimiz sağlamdır. Yeri geldiğinde bencilleşir, yeri geldiğinde başkalarına odaklanabiliriz. Yaralandığımızda hızla toparlanır ve dışarıya, işe veya ilişkilere odaklanabiliriz. Bu, sağlıklı öz sevginin temelidir.
1. Aşırı narsistleri tanımayı öğrenmek. Onların çekiciliğini, kaotik enerjilerini ve manipülatif oyunlarını erken fark etmek hayat kurtarıcıdır. Bir aşırı narsist liderin ya da partnerin etkisine kapılmak uzun vadede felaket demektir. 2. Kendi narsizmimizi inkar etmemek. Hepimiz bencillik yelpazesinde yer alırız. Ahlakçılık yapıp narsistleri suçlayanlar bile çoğu zaman en büyük narsistlerdir. Kendimizi tanımadan dönüşemeyiz. 3. Sağlıklı narsist olmaya doğru evrilmek. Sağlıklı narsistler hem özgüvenli hem dayanıklıdır. Kusurlarını bilir, abartmaz, hakaretleri kişisel algılamaz, dikkatlerini dışarıya yöneltebilirler. Bu kişiler hem üretken hem de sosyal açıdan güçlüdür. Empati, yelpazenin üst noktasını aşan güçlü bir yetenektir. Çocukken annemizin duygularını sezmekle başlayan bu güç, yetişkinlikte yeniden keşfedilebilir. Empati, işte ve ilişkilerde karşı konulmaz bir çekim yaratır. İlginizi başkalarına çevirdikçe insanlar da size yönelir, doğal bir yükseliş başlar. Bugünün dünyasında empati güç biriktirmek için eskisinden daha kritik. Teknoloji ve yüzeysel sosyal iletişim empati kaslarını zayıflatıyor. İnsanlar farklı perspektifleri anlamakta zorlanıyor, her şeyi kendi merkezinden görüyor. Bu da yalnızlığı, depresyonu ve iletişim çöküşünü besliyor. Empati geliştirmek için temel adımlar. 1. Empati tutumu edinin. İnsanların maskelerini gerçek sanmayın. Acele yargılardan uzak durun. Her insan keşfedilmemiş bir ülke gibi görülmeli. 2. Dinleme pratiğini güçlendirin. Konuşma ihtiyacını bastırın. İçsel monoloğunuzu susturun. Karşınızdakinin söylediklerini ve söylemediklerini okuyun. 3. Yargılamayı azaltın. Kendinize gösterdiğiniz hoşgörüyü başkalarına da gösterin. Onların davranışlarını koşulları içinde değerlendirin. 4. Sağlıklı öz sevgi geliştirin. Kendini aşırı yücelten ya da aşırı küçümseyen biri empati yapamaz. Kendinizle barışın, kusurlarınızı kabul edin. Gerektiğinde kendinize gülün. Bu hafiflik empatiyi kolaylaştırır. Narsisizm doğamızın bir parçası. Kaçamayız, dönüştürebiliriz. Öz sevgiyi dışarıya, empatiye çevirdiğimizde hem insanlar üzerindeki etkimizi artırır hem de daha sağlam bir benlik geliştiririz. Narsisizmin karanlığından çıkıp empatiye yükselmek, yıkıcı bir döngüden üretken bir ivmeye geçmek demektir.
Narsizmin ilk bölümünün sonuna geliyoruz. Bu serinin devamlılığı tamamen sizlere bağlı. Eğer abone olur ve yorum yaparsanız narsizmin ikinci bölümü ve sonrasında daha ilginç konularla devam edeceğiz. Karanlık psikolojinin tüm detaylarını öğrenmek için bildirimleri açmayı unutma.